Bu şarkı ilişki yürütmeyi beceremeyip birbirini severken ağlaya ağlaya ayrılmak zorunda kalmış çiftlerin şarkısı. Ellerin kolların dağlansa da başında kasırgalar kopsa da sen tüm gücünle karşı koysan da seni Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun Beraber olamayız benim gibi biliyorsun Bir başka bir... Bir başka dünyanın insanısın yabancı Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun